Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde yemyeşil ormanların arasında gizlenmiş küçük, huzurlu bir köy varmış. Bu köyde doğayı çok seven, meraklı ve cesur bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Ela'ymış. Ela her sabah güneş doğarken uyanır, çiçeklerle konuşur, ağaçlara sarılır, kelebeklerin peşinden koşarmış. Orman onun en iyi dostuymuş. Bir sabah köyün meydanında heyecanlı bir kalabalık toplanmış. Herkesin yüzünde endişeli bir ifade varmış. Yaşlı bahçıvan Dede Toprak elindeki bastona yaslanarak konuşmaya başlamış. "Evlatlarım, köyümüzün en değerli varlığı, ağlayan çiçekin tohumu kaybolmuş. Bu tohum yalnızca 100 yılda bir çiçek açar. Eğer onu bulamazsak orman bir daha eski gücüne kavuşamaz. Kuşlar yuvasını terk eder, dereler kurur." Kalabalık endişe içinde susmuş. Ama Ela'nın gözleri kararlılıkla parlamış. "Merak etmeyin Dede Toprak. O tohumu ben bulacağım." Dede Toprak başını sallamış. "Bu yol tehlikelerle dolu kızım. Sadece kalbi temiz olanlar ormanın derinliklerindeki sırrı görebilir." Ela hemen hazırlık yapmış. Sırt çantasına su matarası, büyüteç, bir fener, bir harita ve birkaç kurabiye koymuş. Sonra ormanın içine doğru yola koyulmuş. Ağaçlar ona fısıldıyor, kuşlar yol gösteriyormuş. İlk karşılaştığı küçük göletin kenarında oturan bay kurbağa olmuş. "Bırak, tohumu arıyorsan doğru yoldasın küçük kız." Rüzgar perisi onu yanlışlıkla ormanın unutulmuş köşesine savurdu. Ela teşekkür etmiş ve göletin ötesine geçmiş. Yol boyunca konuşan çiçekler, dans eden yapraklar, gülümseyen taşlar ona eşlik etmiş. Nihayet sisle kaplı bir açıklığa ulaşmış. Burada minik, parıltılı bir varlık uçuyormuş. Bu rüzgar perisiymiş. "Hoş geldin Ela. Tohum doğru ama ormanın en derin yerine girebilmek için cesaretinden çok sevgiye ihtiyacın var. Kalbini dinle." Ela gözlerini kapamış. Ormana duyduğu sevgiyi hissetmiş. Doğanın kokusunu içine çekmiş. Korkularını bastırıp yürümeye devam etmiş. Karşısına dev bir sarmaşık duvarı çıkmış. Ama birden sarmaşıklar aralanmış ve Ela içeri girebilmiş. Ormanın unutulmuş köşesi adeta başka bir dünyaymış. Parlayan mantarlar, konuşan kelebekler ve tam ortada bir yaprağın içinde parlayan altın renkli bir tohum duruyormuş. Ela dikkatlice tohumu almış, kalbine bastırmış. Köye döndüğünde herkes sevinçle onu karşılamış. Dede Toprak gözyaşları içinde tohumu yeniden ekmiş. Bir hafta sonra köy meydanında dev, ışıl ışıl bir çiçek açmış. Ağlayan çiçek geri dönmüş. O günden sonra Ela'ya ormanın koruyucusu denmiş. Onun cesareti, sevgisi ve kararlılığı yıllarca çocuklara anlatılmış.